Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Bugün P H Bot serisi dördüncü bölümle karşınızdayım. Ee, bir önceki bölüm kısaydı. Bu bölüm biraz daha uzun olur diye düşünüyorum. Ee, hemen geçelim P H botumuza bakalım. Koruma ayarları nasıl yapılıyor? Koruma nedir? Ne anlama geliyor kardeşim? Hepsini bir işleyelim. Hemen şöyle geldiğimiz zaman P H bot'ta soldakilerden bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sırada koruma ayarları var arkadaşlar. Çok basit ve çok e, anlaşılır anlatmaya çalışacağım. Umarım becerebilirim kardeşim. Geldiğimiz zaman hemen birinci aşamada bizi pot karşılıyor. Bu pot ne? Zaten anlayacağınız üzere bu char'ın e, H P, M P'si, Grain'i, Vigor'u, onun dışında pet için H P'si, pet'in e, kötü durumdan kurtulması yani pili, senin pilin, senin perfection'ın, e, perfection mı diyelim, purification mı diyelim, öyle diyelim. Purification'ın, onun dışında kardeşim kervanın P canı, aynı zamanda da invisible yani e, görünmezlik göstericinin hepsi burada patlıyor kardeşim. Bunları tek tek sana anlatayım. Şimdi geldiğimiz zaman auto H P. Arkadaşlar char'ın basacağı H P'yi gösterir. Şuraya bastığınız zaman, şunu yani tıkladığınız zaman char'ınız artık hayırlı olsun. Eğer inventory'sinde yani üstünde şöyle geldiğim zaman I'da H P potu varsa ki aha keza M P için diğer bütün potlar için aynısı geçerli. Char'ınız şu tikleri seçtiğinizde H P'yi artık basacaktır. Şurada yüzde kaça kadar düştüğünde basma, basmasını soruyor size. Mesela Wiz'lerde ben bunu yüzde altmış yapmışım ama yüzde elliye de alabilirim mesela. Onun dışında kardeşim buraya geldiği zaman da bu hani milisaniye kaç milisaniyede bassın da bu çok önemli değil. Çünkü Europe'larda bu H P potu normal pot on dört saniye sayıyor yanlış bilmiyorsam. Hemen şöyle gördüğün gibi kardeşim on dört saniye sayıyor. O yüzden e, bu çok bir önemli değil. O bir milisaniyede basması vesairesinin bir önemi yok. Ee, üç milisaniye falan kurtarabilir. Onun sebebini şimdi söyleyeceğim neden üç dediğimi. Aynı şey M P için de geçerli. H P için yaptığının aynısını M P için de şak şak yapabiliyorsun. Hemen bunların altında bakın H P Grain kullan diye bir seçenek var arkadaşlar. Burada da M P Grain kullan diye. Bunları işaretleyebilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Ancak şu, bunları işaretlediğinizde e, üstünüzde mesela eğer bunlar işaretli değilse char'ın üstünde H P varsa H P basmaz gene de. Neden? Yani şey diyorum, özür dilerim. H P yoksa H P Grain varsa H P basmaz. Neden? Çünkü bu normal pot için yapılan bir ayar. H P Grain dediğinizde yani diyelim ki bazı serverlarda özellikle private serverlarda oluyor. Ee, Europe char'lar için H P M P yerine Grain de koyuyorlar. Grain ucuz oluyor. Millet Grain'le kasıyor. H P Grain'le M P Grain'le kasacaksanız kesinlikle şunları işaretlemeniz gerekiyor.
Ancak diyelim ki üstünüzde hem H P Grain var hem M P Grain var. Kale Savaşı gibi, Job Cave gibi aktif görevlerde oynuyorsunuz. E bu private server üzerinden anlatmamaya çalışıyorum. Daha çok isro, trsro üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Rusro üzerinden anlatmaya çalışacağım. O yüzden söylüyorum. E, diyelim ki H P Grain'ler var. Kale savaşlarındasınız. Kardeşim o zaman e, H P de var, H P Grain de var. O zaman şunu seçmeniz gerekiyor. Yani eğer çarın üstünde H P ve H P Grain varsa H P potunu değil H P Grain'i kullanmasını istiyorsun sen bottan. Bu şekilde aktif olarak devam etmiş oluyorsun. Bunun yanına geldiğimizde oyunda e, daha böyle baş evrelerde olması gereken, çünkü buralarda olmuyor, bir iki levellerde işte ilk on levele kadar yapılan H P bitince otur, M P bitince otur seçeneği var. Burada da gene yüzde kaçta oturmasını istiyorsun? İşte yüzde elliye düşünce H P'm otur, yüzde ona düştüğünde M P otur şeklinde. Çar atağını yapar, mob kesildikten sonra H P'si yüzde elli ise ya da M P'si yüzde on ise burayı seçmeniz halinde oturur. Doldurunca tekrardan kalkar arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Bunun dışında diyelim ki H P M P bastırıyoruz ama Vigor basmak istiyorsunuz. Şurada auto H P Vigor, auto M P Vigor'u var. Yani arkadaşlar H P'niz yüzde kaça düştüğünde Vigor basmasını istiyorsunuz? yüzde yirmi. M P'niz kaça düştüğünde yüzde yirmi. Buradan gene Vigor'unuzu bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Eğer Vigor değerli olan bir serverdaysanız genelde bunları kapatırsınız zaten. H P Grain, M P Grain de değerliyse bunları kapatırsınız. Ona göre oynarsınız. Gene kervan peti için yüzde kaça düştüğünde can basılmasını istiyorsanız, pet için, atak peti, peti için yüzde kaça düştüğünde can basılmasını istiyorsanız ki hakeza bu benim gene yüzde doksandır benim gözümde. Pil, yani üstünüzde pil varsa kullanır bunu, yoksa da işaretleyin, gene de pil aldığınızda kullanırsınız. İşte zehirlendiğinizde abnormal durumlar, yani kanama gibi, e, dul gibi skill'ler yediğinizde bu pil varsa direktmen pilinizi basmanızı sağlayan tikler. Bu sayede basabilirsiniz. Gene pet kervan için işte kötü durum potu kullanma, hani bu yeşil iksirler var ya, onlar için kullanılanlardan. Otomatik şu an fellow'larda yok da e, gel ki fellow'larda da var. Yani H P, H G P olarak bunlar işaretlenmiyor da o pet'te onu da gösteririm. E, otomatik hani eskiden sarı mama vardı ya köpekler için. Abi aynı şey, mama kaça düştüğünde basılsın onu gösteriyor. Bu da arkadaşlar şöyle geldiğiniz zaman e, hani görünmezlik gösterici mi diyeyim buna? Aynen. Yani invisible o tüpler var ya, onları kullanmanızı sağlıyor. Etrafta görünmez birisi varsa bunu görmenizi sağlıyor arkadaşlar. Görünmezleri bir tık daha kolay görebiliyorsunuz. Hemen ikinci aşamaya geldiğimde korumada socket stone'lar var abi. Bu socket stone'ları da olduğunda mesela şu an benim üstümde yok da diyelim ki işte Liberation socket'ını şöyle tıkladığında direktmen doldukça basıyor. Yani süresi bitiyor, basıyorsun, tekrar süresi bitiyor, tekrar basıyor. Bot otomatik basıyor. Burada mesela Stamina Recovery, Magic Power, Block, bir de Iron Wall dediğimiz hani e, socketlar içerisinde en çok tercih edilen ve özellikle en çok istenenlerden olan Iron Wall ve Stamina diyebiliyorum. Bunlar Ee, H P'niz kaça düştüğünde ya da M P'niz kaça düştüğünde basılsın, bunu söylüyor. Buraya işte örnek veriyorum, H P'm elliye, yüzde elliye düştüğünde Stamina Socket Stone'u kullan dediğinde kardeşim kullanıyorsun. Ha bunun ne gibi farkı var? Stamina'yı basıp buradaki H P'ni yükseltiyorsun ya. Şimdi burada H P var. Mesela H P'nin üzerine geldiğinde ne diyor? İşte sekiz yüz yirmi arttırır ya da H P Grain'lerde falan yüzde on beş arttırır diyor. Tabii yüzde on beş staminan yükseldiği için yüzde on beş oranında artıyor. Daha hızlı can dolduruyorsun. Bu da ayrıyeten bir bilgi olarak gelmiş olsun. Dönüş. Buranın en kapsamlarından bir tanesi dönüştür arkadaşlar. Dönüş şu sol tarafta görmüş olduğunuz H P potu M P potu olayından başlayacak olursak. Abi H P potu kaç tane kaldığında zaten şu küçüktür işareti biliyorsunuz. Şöyle bir çizgi çektiğinizde küçük. Kaçtan küçük olursa gelsin. beşten küçük olursa dönüyor. Yani beş ve altında dönüyor. M P potu için otomatik bu. Siz el yazmıyorsunuz bunu. Bunu ben beş yazdım ama sen bunu on yazarsın ya da işte yüz yazarsın. Bu sana kalmış. Ya da buraya sıfır yazarsın. Yani M P'si tamamen bitince döner çar şehre. O senin bileceğin iş kardeşim. Ee, Universal pil bitince eğer üstünde zehirden kurtulma iksirin yoksa, Vigor'un yoksa, okun yani Arrow'un ya da Bolt'un yoksa bu şekilde çarın şehre dönmesini istiyorsun. Bu tabii ki bakın bu bölüm dönüş bölümü bottayken çalışır. Eğer botu durdurur elle oynarsanız burası çalışmaz. Pot bölümü çalışır ama bu bölüm çalışmaz, aklınızda bulunsun. Ee, onun dışında speed duruk bitince yani koşma bitti çarda diğeri dönsün gibi şu dediğimiz şey. Onun dışında envanter dolduğu zaman, çar daha yerden bir şey alamayacak olduğu zaman, silahım kırıldığı zaman, bu silah dördün altına düştüğünde direktmen gidiyor. Biliyorsunuz kırılmaya beşten başlıyor. Silah da sette beşten başlar kalkanda. A C C'ler kırılmaz. Ee, kalkan dayanıklılığı kırıldığı zaman yine hakeza zırhın kırılmaya başladığı zaman, zırhtan bir parça kırılmaya başladı mı hemen dördün altına düştü mü seni şehre çekiyor. Gitmeni istiyor çar. Daha doğrusu kendisi gidiyor. Birlik parti ticket'ın bittiği zaman, üstünde birlik parti yok. Bu birlik partiden de bahsedeceğim. Birlik parti e, oyun içerisinde partilerin dört partiye kadar partinin bir çatı altında toplanması adı hani adına deniliyor. Hızlı da kastırıyor bu arada. Onu da öneririm. E, bir de Energy of Life dediğimiz bu petin kaldırması var ya, onlar bittiği zaman kardeşim şehre dönmen için ayarlanmış bir şey burası. Ee, yok bu petin kaldırması mıydı, Zerk miydi? Ee, he, ya Zerk'ti ya petin kaldırması. İşte ikiniz de ikisinden birisi, unuttum şu an ismini. O ikisi de e, hangisi olduğu fark etmez. O bitince şehre dönmeni sağlıyor. Eğer buradan diyelim ki H P botun beş ise şehre dön dedin ama şehirden pot aldırmadın. O zaman geçmiş olsun kardeşim. Çarın şehirde devamlı kalır. Sıkıntı yaşarsın. O yüzden bunlara dikkat etmen gerekiyor. Şehir kısmına geldiğimde bunlardan bahsedeceğim. Hatta e, isro, rusro gibi oyunlarda başka bir detay var, ondan da bahsedeceğim. Onun dışında hemen zamanlama denilen bir şey var burada. Diyor ki bir sonraki saatten önce dön. Yani on saatten önce dön diyor. on saat oldu mu dön.
Sürekli ışınlan. Şu kadar dakikada bir e, şehre gel. Şu kadar süre içerisinde ışınlan. İşte burada ne demiş mesela? Şöyle geldiğim zaman e, belirlenen saatte şehre ışınlandıktan sonra botu durdur. Diyelim ki sen burada saat ayarladın iki saat. iki saat sonra bot dursun. Tıkladın, hop şehre geliyor, iki saat sonra bot duruyor. Şehre dön, bağlantıyı kes. Mesela bu isro gibi oyunlarda genelde kullandığımız üç yüz dakikada bir, iki yüz dakikada bir, yüz seksen dakika daha doğrusu üç yüz değil, üç saate falan tekabül ediyor. yüz seksen iki yüz dakikada bir çar durdurur botunu, şehre ışınlanır, oyundan çıkar, tekrar oyuna girer. Bu e, şarj sistemi olan oyunlarda kullanılıyor. Şu Striye isro bu mevzuyu bilmiyorum açıkçası. Partideki oyuncu sayısı şu kadarsa çık diyor. Yani geri gel, ışınlan ya da çık şeklinde. Ee, çık diyorum, özür dilerim, ışınlan şeklinde. Şu kadar sürede bir e, bağlan demiş. Ne demiş? İşte üç yüz dakikada bir bağlan mı? Bir dakika şuna bakayım. Bağlantıyı kes. Gene aynı şey. Yukarıdakiyle aynı. Burada e, şehre dön ve bağlantıyı kes diyorsun. Burada direktmen bağlantıyı kesiyor. İsro'da bu işinize yaramaz. Çünkü şehirde olmanız lazım ki şarjınız yenilesin. Şarjınız patlamasın. E, İşte ne demiş? Oynama süreni sıfırla demiş. Burada neymiş? X P yüzde oranı belirlenen süreye düştükten sonra oynama süresini sıfırlar. Yani diyelim ki yüzde şu kadar kasmaya başladığında X P'yi oyundan çıkmanı sağlıyor. Buralar çok aktif değil. İsro'da bir tek kullanacağınız şu kardeşim. Bunun dışında da kullandığınız bir şey yok. Aklınızda bulunsun. Ee, hemen bu tarafa geldiğimde, yani bunlar boş. <laughs> Onları demek istedim. Bu tarafa geldiğinizde arkadaşlar kasılma alanında ölümle alakalı. Diyor ki öldüğünde hemen şehre dönmeyle alakalı. Öldün diyelim ki dönüyorsun. Zaten buradakinin adı neydi? Dönüş. Buranın hepsini şu hariç e, dönüş olarak düşün. Bu sadece oyunu kesiyor. Bir de şu oyunu kesiyor. Onun dışındaki hepsi önce şehre döndürüyor. Önce değil, zaten şehre dönmeyle alakalı bir mevzu. Bottayken ölürsen şehre dönüş seçiyorsun. Diriltilmediyse diyorsun. Kaç dakikada diriltilmediyse döneceğim. Mesela benim bu Wizchar'ım beş dakikada diriltilmediyse dönüyor. Ben bunu seçmişim. Bir de diyor ki kasılma alanı dışında ölürsen. Yani benim çar şuradan gelirken karralarda öldü diyelim. Bir hunter kesti ya da moblara dayanamadı. Şurada ölürse alanı normalde şurası ya, range'i şurası. Şurada öldüğünde direktmen şehre gidiyor. Hiç yerde beklemiyor arkadaşlar. Bunu seçmezseniz yollarda çarlarınız heba olur, yatar. Bunun dışında dirilme kağıdını kaç saniyede bir kullansın. Saldırılmadıysa on dakikada bir dön. İşte unik çıkınca ışınlan. Meslek bir binekleri ölünce ışınlan. Bu meslek binekleri genelde hani job'taki şu şeyler var ya, şu binekler muhtemelen bununla alakalı. Pembe P K durumu, biri pembe P K olduysa, katil durumundaysan oyundan çık. Birinci silah kırılırsa değiştir şeklinde seçenekler de burada. Bu katil durumundaysan bağlantıyı kes. Genelde hani öldüğünüzde üstünüzden item düşmesin diye yapılır. Ama dediğim gibi bak şurada ne tikli görüyorsan, şu hariç ne tikli görüyorsan kardeşim, ben genelde bu mantıkta kullanıyorum. Bunun ötesine gitmiyorum. Şunu hani şunları falan seçmiyorum. Bunları seçip durduk yere Universal Pill'e gitmesin. Zaten ben üstüme Universal Pill bile nadir alıyorum. Bak burada elli tane kalmış daha düşük levellerden. Karralardan kalmış bu yani, öyle söyleyeyim. E, genelde almam abi. Çünkü klerik var, bilmem ne var, dönüyor. Ee, Öyle düşünüyorum. Bilmiyorum, belki burada hatam var. Pet e, ışınlanması kardeşim. Ben pardon, özür dilerim. Şöyle geldiğinizde. Pet'in reco işte canı kalmadıysa dön. Hani bu toplu şey atak petleri var ya. Pet canlandırman yoksa, petin maması yoksa, petin abnormal durum yani pili yoksa, kervan piti, ke, kervan e, peti için can yoksa ya da diyor ki toplama petin doluysa şehre geri dön diyor burada, ışınlanma geriye gelmeni istiyor. Burada berserk modu var. Zerk dediğimiz var ya, hani kırmızı doksan beş level görevini yaptıktan sonra maviye dönen zerkleme dediğimiz bir olay var. Burada da e, Zerk'i ne zaman açması gerektiğini söylüyor. Mesela diyor ki pillarda aç. Hani bu kırmızı taşlar var. Envy taşları. Şu an etrafımda yok, gösteremiyorum. Envy taşlarını gördüğünde zerkler. İşte komut yolda geliyorken zerkler. Unik görünce zerkler. Etkinlik mobu görünce zerkler. Güçlü strong mob dediğimiz bir mob görünce zerkler. Strong moblar genelde oyun içerisinde e, bazı private'lerde bulunuyor ama genelde isro, rusro, trsro gibi oyunlarda Monster Scroll'dan ya da arkadaşlar e, Pandora'dan çıkıyor. O yüzden hani o durumlarda zerklemesini istiyorsun. Titan görürse zerklesin. Giant Party görürse zerklesin. Şampiyon Party, Genel Party, Giant doldukça zerklesin. Yani canavar saldırmasa bile zerklesini ayarlıyorsun. Saldıran canavar sayısı şu kadardan fazlaysa ya da şu kadarsa zerklesin. Mesela bunu tıkladığınızda Çara üç tane mob, şunu kaldırayım tabi. üç tane mob veya üstü vurduğunda char direktmen zerki varsa zerkler. Ben tabi Giant ayarlamışım. Hatta ben bunu Giant Party'ye ayarlayayım. Şunları kaldırayım. Giant Party'lerde zerklesin. Çünkü parti zaten e, çıkanları eritiyor. Zerkle alakalı. Burada canavar tercihleri var arkadaşlar. Canavar tercihleri neyle alakalı? Hemen onu söyleyeyim. Şöyle sağ tıkladığınızda ekle diye bir bölüm var. Tip ve canavar diye ikiye ayırıyor. Tipe girerseniz burada General, Şampiyon, Giant, Strong, Party, işte Elite bilmem ne gibi mob seçiyorsunuz. İşte diyelim örnek veriyorum Strong. Ok dediğinizde Strong mobunu ne yapsın diyor bot size. Sağ tıklayıp hiçbirisi dersen, tamam mı? Yani no ne kalıyor böyle görmüş olduğun gibi. Dersen ki yok say, yakında Strong mobu varsa bile mob char görmez onu. Atak yese bile ondan ona saldırmaz. Uzak dur dersen hiç dokunmaz kardeşim. Tercih et dersen yandaki mobların içerisinden seçer onu vurur. Sil dersen de zaten kalkıyor. Şimdi bu tipti. Bir de canavar var kardeşim. Buraya ne yazıyorsun? Mesela benimki ne? Nia Şaman yazıyor değil mi? Şöyle tıkladığınız bak Nia Şaman, Nia Şaman, Morphstone, bir de Morphstone diye çıkıyor. Benimkisi şu, kodu şu olan. Bunu ben şimdi ekleyip desem ki kardeşim bundan uzak dur. Bak şimdi. Bir saniyenizi rica edeceğim. Bot beni şu an bozdu. Gel lan buraya. Heh. Başlat desem. Bak. Benim çar saldırmıyor. Fark ettiniz mi? Bot başlanık. Ana saldırdı. Dur. Yok say. Giant Party zerklemiş de o yüzden mi yapıyor? Dur bir kardeşim. Yapma şunları. Ya da yanlış niye şamanımı ekledik? Bir ayarlamam lazım. Bekleyin. Bir bitirsin.
Bakayım bunlara vuracak mı? Bak gidiyor geliyor, vurmuyor. Neden? Niye şamanı ignore dedim. Yok say dedim, görme. Şimdi bir daha hemen yanından geçtim. Bir bekliyorum ki bir niye şaman denk gelsin. Uzun oldu video ama kusura bakmayın. Bak pillar da şuydu bu arada. Biliyorsunuz zaten çoğunuz. Şöyle bir yapayım bakayım geri geldiğinde ne olacak. Şu Niyamagi'ye bir tane vurayım, yanındaki gelsin. Partideyken moba vurduğunuzda diğeri gelir. Hemen şöyle bakayım vuracak mı? Maksadım vuracak mı onu görmek. Vurmadı mesela Niye Şaman'a. Diğerlerinin vuruş alanına girdiğinde bakayım bu vuracak mı? Önemli olan o şu an benim için. Gördüğünüz gibi herhangi bir Niye Şaman'a saldırı yapmıyor. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tercih et dedim. Buradan kaldırdığım an itibariyle de bakın Niye Şaman'ı tercih etti. Saldırdı. Az önceki yan partiye zerklemişti botta herhalde. Onun için öyle bir hata yaptı. Canavar tercihlerinde istediğiniz moba saldırıp istediğiniz mobtan uzak durabiliyorsunuz. Hemen yanına Devil Spirit var. Ee, şu an benim çarlarda yok da. Devil şu an ölmüş görmüş olduğunuz gibi. Şu Devil'in abi e, hangi durumlarda, yani Zerk'le aynı aslında. Buradaki mantık Zerk'le aynı. İşte üç tane canavar saldırdığında mı, hazırsa mı, Giant mı, Giant Parti'de mi, Unique'lerde mi, Pillar'larda mı, ne zaman kullanmasını istiyorsan Devil Spirit'i yani Devil'i ona göre aktif ediyorsun. Scroll'lar var. Abi scroll'lar, etkinlik scroll'ları vesaireler var ya üstümüzde. Mesela örnek veriyorum, şu neymiş? Skill X P Booster. Bak bende diyor ki S P X P kağıtları boosterlarını kullan. Seçmişim. Mesela burada etkinlikten çıkanların hepsini arda arda basmış. dokuz gün altı saatlik orada e, S P kağıdı var. Yani çıktığında basmış. İşte Acurari neymiş? Acuraci ya da hasar arttırma, hasar düşürme, skill point, hani sağ tıkladığında S P verenler, evasyon gibi şeyler, trigger gibi kağıtlar çarın üstünde olduğunda çar otomatik olarak bunları kullanır kardeşim. Burada istediğini seçer, istediğini devre dışı bırakırsın. Hiçbiriyle uğraşmayayım hepsi dersen de şöyle şuna basarsın hepsi aktif olur. Şuna basarsın hepsini kaldırırsın kankam. Bu şekilde aklında bulunsun. Stat puanları, diyelim ki char level atladı ama char clientless. Clientless'in ne olduğunu da göstereceğim şimdi size. Char clientless diyelim. En son göstereyim clientless'in ne olduğunu. Yani e, mesela ya da şöyle göstereyim. Char kapalı. E şimdi S T R zaten level atladığında şurada artılar parlak olur. S T R vereceksen üsttekine, int vereceksen alttakine tık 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 yaparsın. Verirsin kaç tane verebiliyorsan. Ama ben ne yapmışım? Otomatik gelişim puanı ver demişim. Benim bu char'ım Wiz olduğu için şöyle üç int vermesini istemişim her levelde. Otomatik olarak üç int buraya S T R'ye sıfır veriyor. Mantığı da şu, buraya zaten dört yazamıyorsunuz. üç yazdığınızda burası sıfır oluyor. iki yazdığınızda üst bir oluyor otomatik olarak. Benimkisi üç kardeşim. Full int götürdüğüm için bu şekilde ayarladım. Hemen Arka planda çarımı da göstereyim. Şurayı da bir kapatayım. Abi son olarak diğerleri bölümü var. Burada diyor ki öldüğünde bot dursun. Kaç kere ölürsen botu durdurmak istiyorsun? Yani diyelim ki partin D C yedi ya da partin seni bıraktı gitti, attı partiden. Ee, ya da kastığın alanda solo kasıyordun, parti geldi. Artık sen burada ölmeye başladın. E şimdi öldüğünde isro tarzı oyunlarda X P düşüyorsun. X P düşmeni istemiyorsan kardeşim diyorsun ki ben beş kere ölünce botum dursun. Bunu seçiyorsun buradan, bu şekilde duruyor. Bu State of Justice tarafından ölünce botu durdur. Hani bu tuzaklar var ya, onlardan bahsediyor kardeşim. yüzde elli X P'de botu durdur. Bu Silkroad R içinmiş. Gene bu da Silkroad R içinmiş. Ee, yani gri bar ne diyor? Onları tam olarak kullanmadığım için bilmiyorum. Ben buradaki çoğu şeyi gene kullanmıyorum. Bu şekilde kullanıyorum burayı. Berserk modunu kaldır. Yani e, zerklediğinde kardeşim çarın gene bu şekilde gözükür. Kırmızı gözükmez. Onun dışında görünmez oyuncuları göster. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Özellikle etkinliklerde vesairelerde görünmezleri göstermeniz önemlidir. Benim başka kanallarımda attığım videolarda görünmez olarak neler yaptığımı görmüşsünüzdür. Kervan ölünce tekrar canlandır. Yani kervan petini kaldırmasını istiyorsanız. Gene G M belirdiği zaman bağlantıyı kes. Saldırıya uğrarsan bağlantıyı kes. Bu saldırı T F Trader olarak da olabilir ya da böyle P K olarak da olabilir. Şehirde T F oyuncu varsa botu durdur. Yani diyelim kervan çekiyorsunuz. P H Bot'ta otomatik kervan özelliği var. İlerleyen aşamada bundan da bahsedeceğim. Ee, çar devamlı çıkıp geldiği için hani birisi kapıda sizi kesip bütün paranızı sömürmesin diye bu şey seçeneği seçebiliyorsunuz. Bir de diyor ki sadece donanımlı ürünleri onarın. Bu donanımlı ürünlerde neydi? Üstünüzdeki kıyafetler. Kıyafetleri onar diyor. Yani buradaki gidip bir e, demircide full onardığınızda buradakiler de onarılır. Diyor ki sadece burada donandığınız ürünleri onarın şeklinde bir seçenek de koymuşlar. Arkadaşlar biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Eğer anlatamadığım yer varsa hakkınızı helal edin. Yorumlarda belirtin. Ee, ben de orayı tekrar üstünden geçerek anlatayım. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Böylece P H Bot'un dördüncü videosunu çekmiş olduk. Koruma bölümünü işlemiş olduk. Totalde hemen şöyle bakarak söyleyeyim. yirmi dakikalık bir video oldu koruma ki demiştim en geniş alan burasıydı. Ee, inşallah devamı da gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizi bütün platformlardan takip etmeyi ve desteklemeyi unutmayın. Bay baysınız. Görüşmek üzere.